Bakın gelin görün ki seçimler geliyor. Liderler uçmaya başladılar. Evet, liderler uçuyor. Büyük Birlik Partisi bugün çok güzel bir açıklama yaptı. Muhteşem bir açıklamaydı. Büyük Birlik Partisi gücünü gösterdi ve bize dedi ki Türkiye'nin 5. büyük partisiyiz. %30 oy potansiyelimiz var dedi. Buradan da anladığımız gibi biz Büyük Birlik Partisi'nin başkanının matematiğinin iyi olmadığını şakkadanak anladık değil mi? Çünkü adamın %30 oyu varsa, diyelim ki %30 aldı ve 5. parti. Öndeki 4 tane parti de %36, %100 geçtik ya. Yani görüyorsunuz uçtular. Bu arada tabii Muharrem İnce de geride kalır mı? İyi bir fizikçidir kendisi biliyorsunuz. Öğretmendir eski. O da büyük Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı ve dedi ki şu anda %28'le başlıyoruz. Ama dedi %38 oy alacağız dedi. Ve ikinci turda da %68 alacağız dedi. Yani %38 o aldı. %30 Büyük Birlik Partisi aldı. %68 yaptık. HDP %10 aldı. %78. Deva ıvır zıvır. Hadi onlara da %5, %7 verelim. Tip, Deva, ıvır zıvır hani onlara da. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'na %15 mi kalıyor? <laughs> Abi eskilerin güzel bir lafı vardır. Küçük atın da civcivler yesinler. Civcivlere de biraz yem atın. Nasrettin Hoca mı sandınız kendinizi? Ya tutarsa mı diyorsunuz? Tutmaz. Nasrettin Hoca tutturamamış. Siz mi tutturacaksınız ya? Komikler ya. Ama bunu ciddiye alanlar var. Esas komik olan onlar. Esas komik olan onlar. Bu söylemleri ciddiye alan halk vatandaş. Halk ve vatandaşlar var. Nasıl oluyorsa bilmiyorum. Böyle bir ayrımcılık da var Türkiye'de. Bir de devlet görevlileri var. Bir de parti çalışanları var. Bir de en önemlisi gazeteciler var. Onlar artık bal kaymak. Hepinize kolay gelsin vallahi. Uçmalar başladı. Yakında eskiden ama şey veriyorlardı. İki anahtar veriyorlardı. Bir ev, bir araba falan veriyorlardı. Eskiden gazeteler gibi uçak veriyorlardı böyle. Tava tencere veriyorlardı. Şimdi bu seçimde ne verecekler ben merak ediyorum. Heyecanla bekliyoruz. Ne dersiniz? Neler verirler bu seçimde bize dersiniz? Makarna? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Seçim başladı. Atmalar başladı. Oh.